Bugün sizlerle birlikte bayatlamayan tuzlu kurabiye yapıyoruz. Kurabiyemizin ilk malzemesi 125 gram tereyağı, oda ısısında tereyağımız var. 1 yemek kaşığı sirke, üzüm sirkesi veya elma sirkesi olabilir. 1 tatlı kaşığı tuzumuz var. 3 yemek kaşığı pudra şekeri. Yarım su bardağı sıvı yağımız var. Ben zeytinyağı kullanıyorum. İsteyen istediğini kullanabilir. 1 adet yumurtamız var. Yarım pakette kabartma tozu kullanıyoruz. Yaklaşık bir tatlı kaşığı kadar yapıyor paketin yarısı. Şimdi bunları güzelce karıştırıyoruz. Oda ısısında erimiş yağ, bir yumurta, 3 yemek kaşığı pudra şekeri, 1 tatlı kaşığı tuz ve 1 yemek kaşığı sirkeyi bu şekilde karıştırdık. Yaklaşık 2,5 su bardağı kadar unu yavaş yavaş ekliyoruz. Çünkü herkesin unu farklı bir kıvam aldığı için hamurumuz kulak memesi kıvamında olacak. Şimdi hamurumuzun kıvamı bu şekilde. Gördüğünüz gibi kulak memesi kıvamında, yumuşaklık olarak bu şekilde şekil vermeye başlıyoruz şimdi. Bu şekilde yuvarlıyoruz. Bu ölçüden yaklaşık bir tepsi çıktı. Böyle. Daha sonra burada beklettiğimiz susam ve pekmezimiz var. Onları kıvamlandırıp bir pekmeze bir de susama bulayacağız. Şimdi 2 yemek kaşığı pekmezimiz var burada. 2 yemek kaşığı. Yarım bardak suyumuz var. Bunu bu şekilde sulandırıyoruz. Kıvamı bu şekilde. Dur. Yarım su bardağı susam, 2 yemek kaşığı pekmezden yarım su bardağı suyu sulandırdık. Bir pekmezle suyu karıştırdığımız suya bulandırıp tekrardan susama buluyoruz. Bu şekilde diziyoruz. Bitmiş hali bu şekilde. Şimdi 200 derecelik fırında 15 dakika pişireceğiz.